Kaliforniya Üniversitesi San Francisco tarafından yapılan bir araştırma, prostat kanseri olan erkeklerin bitkisel bazlı bir diyetle hastalığın ilerleme riskini %47 oranında azaltabileceğini söyledi. Evet, tabii ki neler söylüyor? Bitkisel diyetler, meyve, sebze, tam tahıllar, kuru yemiş, baklagiller, bitkisel yağlar, çay ve kahveyi
Yani
içeriyormuş bu diyet. Bu diyetin antioksidan ve antiinflamatuar bileşikler sayesinde koruma sağladığı belirtiliyor.
çay ve kahveden biraz uzak durmak lazım. Yani prostat olanlar zaten günde 3 bardaktan fazla çay içtim mi çok rahatsız olurlar.
Yok, zaten bu araştırma sonucunda da hani günde bir veya iki, işte meyve sebzede de iki porsiyon.
Evet. O kadar. Tabii.
Tabii ki bunların da bir şeyi var, miktarı var.
Domates efendim.
Domates.
Domates, domates salçası, ondan sonra domates sosu mesela makarnanın üzerine şöyle bir domates sosu dökeceksiniz. Hele hele evde yapılıyorsa şifa yemek çok güzel yapıyor.
Evet.
Aşağıya geliyor.
Evet, evet.
Aşağıda bakıyorum millet almıyor. Orada o hazır şeyleri, o da iyi de ve fakat orada diyorum ki orada tezgahtaki bir ahçı arkadaşa diyorum bana 3 tane koyabilirsiniz. Ay Allah razı olsun elimizde kalacak diyor. Abi ye diyor, ye ye falan. Niye? Çünkü şifa yemek yapıp gönderiyor. Çok güzel domatesten.
Mis gibi, evet.
Evet, domates bu işin ilacı. Buyurunuz efendim.